Herkese merhaba arkadaşlar.
Ler.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Arkadaşlar bugün Melek'e yaptığımız o kombin challenge'ı bu sefer bana yapıyoruz ve ben bu yüzden çok mutsuzum.
<laughs> Hazırlanın abla.
Neden İlkay?
Yani çünkü böyle çok garip garip şeyler seçtiğine inanıyorum.
Hazırlanın abla.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Arkadaşlar o zaman ben istemeyerek istemeyerek diyorum. Birinci tura geçelim.
Hadi geçelim arkadaşlar.
Hadi ben getireyim ki kombinimizi. Sağ mı sol mu?
<laughs> Korkuyorum.
<laughs> Hadi seç.
Bu.
Tamam, onu o tarafa koy Melek.
Kötü bir şey.
Sağ mı sol mu?
Kötü bir şey seçtim değil mi?
Hayır, çok güzel bir şey seçtim de.
Bilmiyorum. Evet.
Hadi arkadaşlar biz kombinimizi. Sağ mı sol mu?
Bu.
Hadi arkadaşlar yapalım biz.
Evet arkadaşlar. Birinci kombinimiz böyle oldu.
Çok güzel oldu bence arkadaşlar. Saçı da çok güzel.
Arkadaşlar saçım da böyle oldu.
Hadi o zaman ben diğer kombinimi yapayım. Sağ mı sol mu?
<laughs> Çok korkuyorum.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Abu.
Sağ mı sol mu?
Sol. Hala bitmedi mi?
Sağ mı sol mu?
Ha, bitmemiş. Bu. Aklıma gidiyor.
Hadi arkadaşlar kombinimizi yapıp gelelim biz.
Evet arkadaşlar, bu da ikinci kombinim. Bu pandiflere söz bulamıyorum. Ama aslında güzeller. Ama bununla çok uymadı. Böyle.
Hadi ben diğer kombinimizi yapayım. Sağ mı sol mu?
Sol. Ne seçtim acaba ya?
Sağ mı sol mu?
Sağ. Right. Left.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Tamam.
Ya neye gülüyorsunuz?
<laughs> Sağ mı sol mu?
<laughs>
Hadi biz kombinimizi yapıp gelelim.
Ya.
Arkadaşlar. Bu da üçüncü kombin.
Evet, bu da üçüncü kombinimiz.
Arkadaşlar ilk şunları seçmemişim. Ama
Ben, bence onlar seçseydin çok daha güzel olacaktı bence.
bu benim kafamdan düşüyor. Çünkü ben beceremiyorum.
Evet. İlkay temizlik yapacak bu şekilde. Hadi İlkay. Bir temizlik yap bakalım görelim.
Hayır.
<laughs>
Hadi arkadaşlar ben diğer kombinimize geçiyorum.
Ben oturmayı tercih ederim. Oy.
Sağ mı sol mu?
Tamam.
Sağ mı sol mu?
Ya!
Üf ya.
Ne ya?
Sağ mı sol mu?
Anne nerede ben?
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Hadi kombinimizi yapıp gelelim.
Evet arkadaşlar, bu da benim dördüncü kombinim. Çok güzelim.
Hadi arkadaşlar ben kıyafetlerimizi geçtim.
Beşinci tur.
Sağ mı sol mu?
Sol.
Sağ mı sol mu?
Sağ.
Sağ mı sol mu?
Sağ. Mustafa sağ diyorum deminden beri.
Sağ mı sol mu?
Sol. Ay korktum ya.
Hadi arkadaşlar kombini yapıp gelelim.
Gelelim.
<laughs> Arkadaşlar bu da beşinci kombini. Bu da benim kombinim arkadaşlar.
Arkadaşlar bana ne güzel şeyler çıktı. Bu haksızlık.
Yo, bence çok güzel oldun İlkay.
Ya hayır, hiç güzel olmadım.
<laughs> Evet, ar- evet arkadaşlar.
Anne ben bunu...
İlkay'ın hangi kombinini daha çok beğendiniz ve hangisi çok komik oldu? Yorumlara yazın lütfen.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Ben buna baloya giderim.
Abone olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bizimle kalın.
Bizimle kalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.